E şimdi bütün kulüplerde aynı sorunlar var. Alt liglerde belki yok ama yabancı oyuncuyla yerli oyuncunun T L ve Euro üzerinde alması takımın dengesini alt üst ediyor ben antrenör çalışırken. Diyor ki, ya rakamlar yüksek söylüyorum, bir milyon euro almış e, iki sene önce bir yabancı, yerli oyuncu on milyon T L almış. O oyuncu on milyon yine alıyor. Bu sefer kulüp başkanı da gel ben seni iyileştireyim. Niye ona mecbur kalıyor? Veya diyor ki euro almışsa seni azaltayım. Ya, burada mukavele var. Mukavele şartlarında bile yanlış yapmışız. Yani euro ile şey yabancı, yerli, herkes aynı para. Tekrar söylüyorum, biz de dahil antrenör ve oyuncular vergilerini kendileri vermesi lazım. Sorumluluk olsun diye. Birçok sayacağım çok kriterler var. Hazırladım bunları ama ben Cumhurbaşkanı'na gittiğimizde müze konusunda biz de müzelik olduk Mustafa Hoca, e, Fatih Terim'le. Dedim ki hatta size anlatıyorlar bizi işte o dönemde elli seneyi. Bizi koyun bu müzeye biz anlatalım dedik. O gün demiştim ki bir rapor hazırlayalım koyalım diye ama çünkü Cumhurbaşkanı bu işi seviyor ama bu sizin göreviniz, yönetimin görevi. Yani bugünkü sistem içerisinde kulüplere bakıyorum, akşam da konuşuyorum, arkadaşların hepsi şikayetçi. Kendi açlarında haklı ama size gelirken nasıl bir şey alabilirim diye uğraşıyorlar. Bir parça almak yetmez, kurtarmaz. Bugün benim gençliğimde, çocukluğumda eğitim, tesis, organizasyon imkan yoktu. Kimse futbolcu olmak istemiyordu. Bugün herkes olmak istiyor ama futbolun unsurları dışında kaldı. Yani şu anda futbolun sahibi futbolla ilgisi olmayanlar olmaya başladı. Tekrar o tribünlere eski futbolcuları da, eski antrenörleri de, eski yöneticileri de getirtmeye çalışın. altmış beş yaşında kaldırın. yüz yıl yaşamak diye bir kitap var, okuyun, size tavsiye ederim. Ben altmış beş yaşını geçtiğim için rahat rahat söylüyorum. Yeni dönem başladı. Başkanım size de sıra geliyor. Süreniz de dolacak herhalde, yaşı dolacak. Siz görevde kalın. Bir artı bir koyun. sekiz artı üç ile ilgili özellikle Galatasaray camiasından taraftarların çok oldu ben milli takımdayken. Yine o dönemde de bunu niye söylüyorum? Konuşmuyorduk. sekiz artı üçü ben getirmedim. Benim fikrimi sorarsalar söylerim, hiç çekinmem. Benimle ilgisi, eğer benim olsaydı bugünkü yönetimde devam etmezdi zaten o zaman.